Sektörün Yıldızı programı olarak Diyarbakır'da Kadayıfçı Saim'e konuk oluyoruz ve karşımızda firmanın genel müdürü Yunus Hatısarı Bey bulunmakta. Kendilerini tanıyor ve hizmetlerini dinliyoruz.
Ben Kadayıfcısaim'in torunuyum. Ee, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri dedem bu işin içerisinde. Ee, ilk fıstıklı kadayıf üretimini e, dedem yaptı Diyarbakır'da. Burma kadayıfımız var, düz fıstıklı kadayıfımız var, burma fıstıklı kadayıfımız var. Ee, soğuk baklavamız var, yaz aylarında bayağı bir tüketilen bir tatlı. Bunun dışında peynirli kadayıfımız var. Ee, sıcak peynirli kadayıfımız çıkıyor her gün. Ee, Diyarbakır Havalimanı'nda şubemiz var. Ee, oradan hem yurt içi hem yurt dışına tatlı gönderimi yapıyoruz. Ee, coğrafi işaret belgemizi aldık. Kadayıfı Diyarbakır Coğrafi İşaret Belgesini tescilledik. Ee, bu şekilde e, işletmeyi yürütüyoruz.